Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in romantik görüntülerinden, romantik karelerinden yeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikilini sevenler, muhteşem ikilini çok beğenenler için hazırladığım özel videolarımı, özel paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların, muhteşem karelerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.